Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Ne oynuyorsunuz? Balık yakalama oyunu. Göktuğ mu kazanıyor, Güneş mi? Henüz yeni başlamışsınız.
Sırayla başlayacağız. Eşit gidiyor bu.
Hadi bakalım.
Evet. Yeşili kaptık.
Evet.
Güneş de turuncuyu almaya çalışıyor. Turuncu alma, turuncu alma.
Dım dım dım. Güneş alamayacak. Çocuklar Güneş alamadı. <laughs>
Tamam aldım. Ay turuncuyu alma.
Bir tane daha var.
Aldı. Güneş aldı. Sıra Göktuğ'da çocuklar.
Kırmızıyı alacağım.
Hadi bakalım.
Ama bu yakalayamam.
Yeşil alacağım.
Ya bak hile yapma.
Hile yapma Güneş.
Yine turuncu alacağım ben.
Ben de turuncu.
Nefes tuttum.
Güneş alabilecek mi bakalım?
Hadi alama, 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 turuncu alama. Alamadı.
Alamadı.
Alama, alama, alama.
Aldı.
Keşke kırmızı alsaydım. Ben kırmızı aldım.
Eşit gidiyor bu oyun.
Vallahi
Eşit gidiyor. Çünkü oltanın birini kırdınız değil mi? O yüzden tek oltayla oynuyorsunuz.
Aha.
Mavi aldı Güneş Göktuğ.
Kırmızıyı alacağım.
Kocaman açtı ağzını.
5'e 5 olacak kesin.
Güneşi yakalayamıyor. Güneşi yakaladın. Kaldır.
Şunu çıkartalım yoksa eşit olmaz.
Ya!
Çocuklar hadi hoşça kal yapın.